Her ortamda olduğu gibi havuz ortamının da böyle kendine has bir takım raconları vardır. Şimdi size bu derste onları anlatacağım ama bize yardımcı olsun diye her zaman olduğu gibi pek muhterem Behlül Bey'i de aramıza çağırıyoruz. Buyurun Behlül Bey. Koç koç maşallah. Evet, havuz ortamındaki raconların başında suya ısınma gelir. Suya ısınmak için önce birazcık ıslanmamız gerekir. Onun için de önce bunu alalım. Al tak bakalım. Yakıştı, aferin. Evet. Evet. Racon bir. Isınma. Isınma için ne lazım? Islanma. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Evet. Bu birinci racon. Gelelim ikinci racona. İkinci raconda en önemli olan şey şudur çocuklar. Bak iyi dinleyin. Şimdi diyelim ki ısındın ama suya gene atlayamıyorsun. Böyle ayağını sokup sokup çıkartıyorsun havuza. Ne yapacaksın o zaman? Arkadaşından destek alacaksın. Arkadaşının arkana döneceksin. Arkadaşından bir tepki bekleyeceksin. Şöyle. Ay maşallah. Bir boy ver bakalım Behlül Bey, boy ver bakalım. Hadi siz de atlayın, hadi bakalım. Hadi bakalım. Atlayın bakalım. Hadi bakalım. Hadi bir boy ver bakalım, bir boy ver bakalım.
Hocam, burası çok derin. Gelsenize siz de.
Yok yok. Ben gelmeyeceğim ya. Ya sen girsene Erdem koçum.
Hocam ben giremeyeceğim galiba ya. Üzerinize afet, dün akşam biraz üşütmüşüm de.
Ben de girmeyeceğim terbiyesizim ya. Hadi bakalım kızlar. Havuzun etrafında yüz tur, yüz tur. Hadi bakalım.
Yüz tur mu?
Hadi, hadi. Sağ kulaç, sol kulaç, sağ kulaç, sol kulaç, sağ kulaç, sol kulaç. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Erdem, gelsene sen de.
Ben gelmeyeceğim, siz yüzün ya. Hastayım biraz.
Ne demek hastayım ya? Biz senin için geldik buraya.
Bana bak, fazla konuşmayın, su yutarsınız ha. Daha yüz turunuz var, hadi bakalım.
Hocam müsaadenizle ben eve gitsem.
Git koçum git. Şöyle battaniyenin altına gir. Güzel bir terledin mi? Bir de ıhlamur iç. Böyle iki tane de vitamini çaktın mıydı süper olsun terbiyesizim, çivi gibi. Hadi bakalım.
Sağ olun hocam.
Hadi bakalım, devam, daha yüz tur var, hadi. Yüz tur.
Hocam siz niye gelmiyorsunuz?
Ya yok, ben bugün pek keyfim yok benim ya, siz yüzün.
Hani o kadar okyanuslar geçmiştiniz.
E geçtim tabii canım da burası benim için küçük bir su birikintisi. O yüzden.
Ha doğru değil mi? Siz ne kartel balinalar ne deniz ayılarıyla karşılaşmışsınızdır.
Tabii canım. Ve burada benim için, burası benim için küçük okyanustan başka bir yere yüzemem. Kulaç atamam burada ben. Çok kısa gelir bana mesafe. Ama size Behlül Bey'e getirdim, Behlül Bey'le yüzün.
Ya Kıvılcım ya, Leyla ile Erdem ayırma planların yine suya düştü. Dilara'ya, ben seni boğmadan sen kendini boğ istersen. Ha, boğarım ki ne var? Al.
Bilmiş şeyler. Behlül Bey, ters tarafa yüzüyorsun, bu tarafa yüzeceksin canım, bu tarafa. Hayret bir şey ya. Çaba göster biraz, çaba göster ya.